Merhabalar, sizlere mükemmel bir sürprizle geldim. Fransızca hikaye kitapları okumaya hazır mısınız? Fransızca hikayeler programımız başlıyor. UpLearner Fransızca hikayeler eğitiminde günlük hayatta en sık kullanılan kelime ve cümle kalıplarını hikayeler içerisinde görsel ve sesli olarak dinleyerek akılda kalıcı olarak öğrenebilirsiniz. Hikayeleri hem Fransızca olarak okuyacaksınız hem de benim Türkçe çevirilerimi ve ders anlatımlarımı dinleyeceksiniz. Birazdan küçük bir örnek videoda göreceksiniz ama öncesinde hikayeleriyle öğrenmek size neler katar hemen onlardan bahsedeyim. Kelimeleri ve cümleleri konu içerisinde öğrenmenizi sağlar, kelimelerin akılda kalmasını sağlar ve en önemlisi de kolay ve eğlenceli bir şekilde öğrenmenizi sağlar. Bir hikayede gördüğünüz kelimeler hikayenin devamında ve başka hikayelerde de sürekli tekrarlandığı için kelimeleri ezberlemeniz ve günlük hayat ifadelerini kapmanız da kolaylaşır. Gramer bilgim var, kelime bilgim var ama konuşurken kelimeler aklıma gelmiyor diyorsanız günlük hayatınızda Fransızcayı dahil etmemişsiniz demektir. Her gün sadece bir bölüm Fransızca hikaye dinleyerek hayatınıza Fransızcayı dahil edebilirsiniz. Hemen UpLearner Hikayeler programımızın başlangıç seviyesinden küçük bir örnek izleyelim ve sonrasında da bu eğitimden nasıl aylık sadece bir öğün yemek fiyatına sahip olabileceğinizi anlatacağım. Hemen örneğimizi izleyelim.
Il prend son petit sac. Küçük çantasını alıyor. Il prend son petit sac et sort de la maison. Ve evden ayrılıyor. Sort de la maison. Şimdi kelimelerimizi tekrar edelim. Sizler de benden sonra tekrar edin ve detayları inceleyelim. Il prend. Il prend. Prendre fiili almak. Prendre almak. Il prend alıyor. Ne alıyor? Son petit sac. Küçük çantası. Un sac bir çanta. Son sac onun çantası. Son petit sac onun küçük çantası. Il prend son petit sac küçük çantasını alıyor. Et sort, sortir fiilimiz ile göre çekimleniyor. Il sort çıkıyor, evden çıkıyor. Il sort de la maison. Evden ayrılıyor. Evden çıkıyor. Sortir dışarı çıkmak. Sortir de la maison evden dışarı çıkmak. La maison ev. Sortir de la maison evden dışarı çıkmak. Çıkmak.
Evet, sadece başlangıç seviyesinde bir hikaye gördünüz. Dediğim gibi her seviyeye uygun hikayeler var. Peki sistem nasıl çalışıyor? Aylık bir öğün yemek fiyatına UpLearner üzerinden abonelik başlatıyorsunuz. Tüm ay boyunca her seviyeye uygun hikayelerden sınırsız bir şekilde yararlanıyorsunuz. Sürekli olarak yeni eklenen hikayeler ve bölümlerle de keyifli bir şekilde öğrenebiliyorsunuz. Dilediğiniz zaman aboneliğinizi durdurabilirsiniz. Hemen aşağıda yorumları sabitlediğim ve açıklamaya yazdığım linki ziyaret edip deneyebilirsiniz. Orada görüşmek üzere. A bientôt.